76 Vefat. Mahmut Kuru. Tuzlu Karanlık şiiri. Ormanların uğuldamasına bakma. Yaz akşamlarının sessizliğindendir bu. Denizin dalga dalga kabarmasındaki gürültü. Yaz akşamlarının sessizliğinden sen uyu. Bana doğru gel rüyalarında. Çivit kokulu yatak çarşafları duymasın. Yorgan duymasın, yastık duymasın. Tuzlu suların ıslattığı kayalarda bekleyeceğim. Korkmadan yürü. Kumların acıtmasına aldırmadan sana gecelerin türküsünü belirteceğim. Bu deniz, coğrafyaların yazdığı deniz değil. Bu gece bilmediğin gece. Kumlar taşların parçalanması değil. Sana görmediğin irilikte bir ay göstereceğim. At kuyruğu saçınla gel. Gözlerimle yırtıyorum karanlıkları, gel. Avuçlarımdaki tuzlu su kabarcıkları seni bekliyor. Kayaların üstünde dimdik duruyorum. Sana bir ağaç büyütüyorum sağımdaki dağda. Yeşile boyuyorum tüm yapraklarını. En kalın dalına salıncak kuruyorum. İmrendiğin hürriyeti vereceğim sana, gel. Güldürme üstüme köpek balıklarını. Yengeçleri, istakozları güldürme üstüme. Ayın yüzüme bakışından utanıyorum. Kurduğum salıncağın ipinden, yeşile boyadığım ağacın yapraklarından utanıyorum. Bu kara mavilikte üşütme yalnızlığımı. Bir ekmek getirdim elimle. Yarısı senin olsun, yarısı benim. Bu bir şişe şarabı ortaklaşırız. Esir kamplarındaki insanlar kadar aç değilim. Tekrar geleceğim de kapıları kapamasınlar. Tül perdeleri pencerelerin aralanmasın. Dön bir kere daha arkana bak. Kara kapkara kedilerin şerrinden koru kendini. Parmak uçlarından denize vereceğim yorgunluğunu. Terini dağ rüzgarları kurutacak. Ayın gülümsemesinden huzur bulacaksın. Topuklarınca ak geceliğini karanlıklara armağan edeceğim. Bir geminin ışıklarını göstereceğim sana uzaktan. Baktıkça için ısınacak, üşümeyeceksin. Gel diyorum, gel. Tuzlu suların köpüklendiği kayalıklara, gecelerle arkadaşları öğüteceğim güzelliğine. Sana yabancı otların yeşilini sevdireceğim. Gözlerin yaşamındaki Yaşamadaki ölümsüz yanı görecek. Seni tuzlanan dudaklarından öpeceğim. Şimdi bir çoban uyuyor dağdaki mağarada. Şuramdaki ağrıyı bilmiyor. Bir su kenarındaki çayırı dolaşıyor rüyasında. Duvara yasladığı kavalında senin susuşun, çıkınındaki kuru soğanlarda bekleyişimizin acılığı var.
Bizi aç sanırlar.
Gözleri yumuk, geviş getiriyor keçiler.
Bizi aç sanırlar diyorum.
Çöl arabaların yarelince geceyi uzatacağım, gel. En büyük çardağı kuracağım sana palmiyelerden. Altında sabah olmayı bilmeyecek. Parmak uçlarımın eklem yerlerine sızısı seni çağırıyor. Üç köyün üç minaresinden yitik vakitlerime sesleniyorum. Cevap vermiyorlar. Uyuyanların solumaları tüketiyor geceyi. Gel bu tuzlu karanlığa şarap dök şemizden. Alev saçlarından bir tel balıklara at. Umutsuzluğuma, tedirginliğime daha ben ölmedim de. Mahmut Koru. Teşekkürler.